Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız ama oyunu birlikte seçeceğiz. Yani ben de ne oynayacağımızı bilmiyorum. <clears throat> İnternetten bir oyun seçelim. Şöyle internete bir giriş yapalım. Ana, Wi-Fi yok. Şey, internet yok. Ha, Wi-Fi yok. Zaten internet olmazsa Wi-Fi de yok. Yani Wi-Fi de olmadığı için nasıl olduysa yani <laughs> çevrim dışısınız diyor. Nasıl olur ya? Lan nasıl internetim yok? Video bok oldu. Lan. Lan oha. Lan bu ne? Lan bir şey açıldı burada. Lan ne yapacağız? Lan. <clears throat> Oğlum bu ne? Adamlar oyun mu yapmış lan? Ekrana basınca zıplıyor lan bunlar. Yani tek dinozor zıplıyor. Diğerleri sabit. Oğlum bu ne? Lan ötüyor lan bu. <laughs> O adamlar video yapmış, şey yapmış, oyun yapmış. Ne videosu? Videoyu ben yapıyorum. Lan adamlar oyun yapmış lan. Oğlum. Ana. Kan kaktüsler var lan burada. Dinozor üstünden zıplıyor habire. Mario gibi bir şey lan bu. Bulut mulut çizmişler lan. Allah Allah. <laughs> Oyuna bak ya. Aha, game over olduk. Tekrar başladık. Tabii ki işin ha tabii ki işin şakası bir yana. Ee, bu oyunu tanıtacaktık. Yani kısacası. Hani çoğu kişi bilmiyor bu oyunu. Hani çünkü herkesin interneti olduğu için internetle oynanan bir oyun değil. Hani internetiniz varsa oynayamazsınız. O yüzden biz de Wi-Fi'yi kapattıydık. Ee, böyle arkadaşlar. Böyle kaktüslerin üstünden bir tane dinozor zıplıyor deli gibi. Böyle böyle bir sayıya ulaşıyorsunuz. Sonu yok yani bunun. Gitgide hızlanıyor. İleride din şey yarasalar falan geliyor. Güzel bir oyun. Bağımlılık yapıyor tabii ki. <clears throat> Tabii bunu bilmeyen bir sürü kişi varmış. Ben bilmiyordum. Hani ben biliyordum da hani bilmeyen çokmuş. Ama bilen de var tabii. Hani ama şöyle bir şey diyeyim. İnternete gerek kalmadan ve indirmeden, öyle Play Store'ymiş, bilmem neymiş, Google'muş, hiçbir şeyden indirmeden oynayabileceğiniz tek oyun. Yani çok güzel bir oyun. Yani bir süre sonra bağımlılık falan yapıyor. Hani bir rekorunuz var. Şurada beş yüz kırk iki. Hani onu geçmeye çalışıyorsunuz. Bir süre sonra. Artık adam deliriyor bir süreden sonra.
Mesela iki yüz olduk. Hala devam ediyoruz. Biraz rekor kıralım. Yani gayet hoş. Hani böyle bir seyahat falan ederken hani açıp da hani Wi-Fi'niz falan yoksa otobüste falan açın bunu oynayın. İnternetiniz yoksa. Hani zaten internetiniz varsa oynayamazsınız. <laughs> O yüzden interneti kapatın, bir daha oynayın yani. Ben zaten bir daha göstereceğim nasıl yaptığımı. Şu rekoru bir kıralım, bir yanalım. Ondan sonra bir daha göstereyim. <clears throat> Aa, yarasalar mı ne geldi? altı yüz olduk. Havadan geliyorlar, alttan geliyorlar. Kaktüsler geliyor. yedi yüz olduk. Coştuk gidiyoruz. sekiz yüz. Evet. Ama iyi hızlandı ha. Gitgide hızlanıyor. dokuz yüz. Biz bunu bini geçeceğiz herhalde. Ulan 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 yarasalar lan. Kuş musunuz, yarasa mı, dinozor mu, ne? <laughs> Anlamadım ama öyle bir şeye benziyor. Allah Allah, bin yüz. Koptuk gidiyoruz, bin iki yüz. Ya daha yeni bin iki yüz oldu. Anam anam. Zıpla. Zıpla zıpla. Ana yandık. bin iki yüz elli dörtte yandık. Şimdi arkadaşlar bir daha göstereyim. Şöyle ana sayfaya gittiğiniz zaman internetiniz yok. Açılmıyor Google. Şurada bir dinozor var. O dinozora tıklayın. Oyun açıldı. Bu kadar yani. Sonra da ekrana basarak zıpla zıpla zıpla. Başka da hiçbir şey yapamıyorsunuz zaten. Hani başka bir özelliği yok. Hani oyun bundan ibaret. Hani sadece indirmenize gerek kalmadan, e, internete gerek kalmadan yani oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Bilmeyenler varsa öğrenmiş oldular. Böyle bir oyun arkadaşlar. Yani bu videomuz da bu kadardı. Ve arkadaşlar bu videonun yorum kısmına, e, bir soru cevap videosu çekelim dedik. Hani sorularınız varsa bu videonun altına yorum kısmına sorularınızı yazın. Ben de bir dahaki videomda o sorularınızı cevaplayayım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.